Burada ne işiniz var?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Uzun uzun zamanlar önce bu ağaçların arasında bir ruh bırakıldı.
Ebo konuşuyor. Ne oluyor?
Ne bileyim ben.
Ne oluyor lan?
Buraya gelmenizin bir sebebi var mı Sayın Draco Malfoy?
Ebo? Ebo?
İksir malzemesi.
Ebonivon?
İksir malzemesi. Sanırsam ağacın orta bölümlerinde bir kısımlarda saklı bir ağacın sağ tarafında duruyor diye hatırlıyorum.
Nerede peki ya?
Ama ben yeterince yaşlıyım.
Efendi konuşan kim bilmiyorum ama.
Bir ağacın ruhu nasıl varsa, bir insanın nasıl kalbi varsa benim de öyle bir kalbim var.
Böyle ha ağaç.
Görüp görebileceğiniz buradaki ormanım, oranın karanlık atmosferi, kimi zaman çimeni, kimi zaman doğası.
Ağaç. Ebo ne? Mahmut Zort. Peki. İlk defa böyle bir şey.
Ya da o zaman gidin iksiri bulun.
Görürler. Daha böyle bir şey karşılaş.
Ne garip ortam.
Mahmut Zort. Zort. Zort.
Ödüm patladı.
Bu yayında mı peki şu an? İsmail abi şu an yayında mı? Değil. <gasps> Aklım çıktı dedim. Bu kimin sesi ya dedim ya. Aklım çıktı bir anda, ilk defa böyle bir şeye karşılaştım.
Benim de.
<laughs> Hayatım boyunca böyle bir şeyle karşılaşmasaydım bana da garip gelirdi.
Lan.
Bir insanın konuşması bir ağacın nefes vermesi kadar doğaldır çocuğum.
Yani
Esas garip olan senin buralarda dolaşabilmen.
yani şöyle söyleyeyim, şu an konuşanın tam olarak ne olduğunu bilmediğimden dolayı şu ana kadar hayatımda boyunca çoğu şeyi gördüm. Bunu ilk defa görüyorum.
Aa, o zaman hak etmemişsindir bu zamana kadar. Yanındaki arkadaşın çok kuvvetli bir büyücüdür. Beraber bu ormana girebileceğin ikinci sayılı kişilerden biri.
Olabilir. Arkadaşımı seviyorum.
Bence beraber sağlam arayabilirsiniz.
Arkadaşımızdan seviyorum. Ben çoğunluğu bütün arkadaşlarımı seviyorum.
Ne kadar güzel. Ne kadar kanın sıcak. Sanırsın ki hiç de kötü biri değilsin.
Değilim.
Maskene bakılınca kötü birini andırıyorsun.
Maalesef orman içinde maskesiz gezemeyiz beyefendi.
Kuru kafa maskesi takmışsın.
Ormanın ruhu diyebilirsin. Ya da ormanın ruhu ya da ruh desen de geçerli olur kafanıza göre.
Ormanın ruhu beyefendi. Ormanın ruhu beyefendi.
Bu saatlerde buralara çok fazla tekin olmayabilir. Bir takım sıkıntılar çıkartabilir sana.
Fark etmez. Kendimizi koruyabileceğimiz bazı biler biliyoruz.
Elindeki asaya çok fazla güveniyorsun büyücü.
Elimdeki asaya güvenmiyorum. Fiziksel de biliyorum bazı şeyleri.
Oo, sert çocuk.
Sallıyorum. <laughs>
Eminim önüne daha önce hiçbir ruh emici çıkmamıştır ha?
Expecto Patron'u uygulayabiliriz.
Güzel. Ya karşılarına çıktığında tecrübeyle aynı yaptığın şeyler bir değildir.
Biliyor musun Expecto Patron'u?
Tecrübe kimi zaman işe yarar.
Hayır.
Ama hakikat her zaman önüne çıkandır evladım.
Hadi bakalım o zaman. Kendini kanıtla büyücü.
<laughs> Yedik. Oğlum ruh emici girdi, biz ne yapacağız?
Ne bileyim.
Expecto patronum yok.
Demiyorum, sen de bilmiyorsun. Sıçtık.
Ben de bilmiyorum.
Neyse, ruh emici falan gelmez diyor umuyorum artık.
Umarım, umarım.
Derinlere doğru gitsek mi gitmesek mi?
Yok ya.
Yok mu diyorsun?
Aa, güzel güzel. Madem bu kadar kaliteli ve asalarınıza güveniyorsunuz, ben sizin yerinizde olsaydım sesimi yavaş yavaş takip ederdim. Uzun uzun zamanlar önceydi. Sizin gibi iki genç de buraya geldi.
Lord var, Lord var, Lord var.
Bütün asalarına, güçlerine, kudretlerine, her şeyine güvenir, kendilerine vakit ayırırlardı.
Lord var, Lord var. Evet.
Lakin gerçek hakikati görene kadar.
Lord var, Lord var, Lord var.
Ellerindeki büyülerin geçmediği tek bir kişi vardı.
Lord var. Lord var.
Ne diyorlardı o çocuğa eski zamanlarda?
Lord var.
Tom Morlava Riddle.
Lord var.
Sizler benim olan ormanı rahatsız etmiş olacaksınız ki ruhlar bana bile ulaştı. Sizler hangi cüretle benim olan ormanı huzursuz ediyorsunuz?
Konuşun diyecek.
Konuşun aptallar.
Efendim amacımız herhangi bir rahatsızlık vermek değildi. İçeriye girdiğimiz andan itibaren başladı her şey.
İçeriye girdiğin andan itibaren ne başladı ki?
Garip sesler gelmiyor.
Orman ruhlarını rahatsız ettin.
Efendim evet, garip sesler duymaya başladık lordum.
Bir ses sordum.
Seslerden önce maskelerinizi indirin. Ormanın ruhu, beni duyuyor musun?
Bilmez.
Sizi duyuyorum. Buradayım.
Bunlar nasıl bir rahatsızlık verdi ki benim huzuruma çıkma cesaretini sen de kendinde buldun.
Öğrenciler kendi aralarında bir iksir aradıklarını söylediler. Ondan sonra uzun uzun etrafta dolaştılar. Sol tarafta kırmızı bereli olan, kendine inanılmaz derecede güvenen bir öğrenci anlaşılan. Asasından daha da çok fiziksel güçte de çok kuvvetli olduğunu söyledi. Ben de ne yapayım, en kuvvetlisi olanı getireyim dedim. Yani sana.
Hayır.
Kanıtlamak istemez misin kendini Margan?
Hayır.
Gücüm yalnızca bir öğrencide değil, bütün evrene
Yapacağın iş.
Hayır.
karşı koyabilecek bir güç. Ama sen benim olduğum ormanda ben gücüm diyorsan gücünü bize kanıtla Margarin.
Efendim ben asla öyle bir tutumda bulunmak istemem.
O aptal çeneni kapat ve asanı çek.
Öğrenci o kadar korkmuş durumdaydı ki ellerinin sakin bir şekilde titrediği görünebilirdi. Elinde asayı sakince çağın geçmiş gelmiş ve gelecekteki en karanlık büyücüsüne doğru doğrultuyordu. Bu onun için ya bir seçim olacaktı ya da bir kaçış.
Aslı pamuk sarkıyor.
Evet, ben gücüm diyordun. Doğrult asanı bana.
Efendim size karşı asla asam doğrultamam.
Şu an doğrultuyorsun aptal.
Hayır efendim yere doğru bakıyorum öyle.
Diğeri ne yaptı Ruh? Bana diğerinden de bahset.
Bu asayı yere doğru
Diğer öğrenci de onun arkadaşıyla birlikte devam ettiler. Sadece ikisi birden iksir aramaya çalışmışlar.
doğrultuyor.
Bilirsin, karanlık senin için hiçbir anlam ifade etmeyebilir ama bu iki öğrenci için inanılmaz derecede korkunç bir durum. E ne yapsınlar? Beraber dolaştılar, vakit ayırdılar birbirlerine. Arkadaşı da sadece ona eşlik etti.
Sen Malfoy.
Status.
Emredin lordum.
Doğru.
Öyle bir de artistik yaparlar, siktirim işte böyle orada.
Sen de aptal ailen gibi karanlıktan korkuyor musun?
Asla lordum.
Kul, buraya yaklaş.
O kadar titrer korkak adımlarla birlikte yavaş yavaş Lord Voldemort'un yanına yaklaşmıştı.
Karşındaki çocuk ben gücüm diyor.
Ben öyle bir şey demedim.
Ve bunu benim olduğum ormanda, benim olduğum evrende söylüyor.
Ben öyle bir şey demedim. Hayır.
Hadi sik hadi. Hadi oğlum hani aslandın ya amına koyayım.
Öldüreyim mi efendim?
Mezarlığa gidip geri geldiğimde ölmüş olsun.
Ya ben niye ölüyorum? Ben niye ölüyorum? X.
Hector.
Avada Kedavra.
X bir kişi. Neyse. Yok X X X bir kişi. Yaşıyor. Yaşıyor. Bugün de force yemedik. Bu kimdi şimdi? Voldemort mu? Kağan'daki vezir mi? Voldemort. Oğlum ben bir güçlü demek amaçlı söylemedim onu. Kendimce güçlüyümdür dedim. X bir kişi ama. Zentek takip için teşekkürler. Beyler. Ben var ya <laughs> sakince ne yapsın? Bakacağım bu klibe, bu klibe bakacağım.
Kapıyı aç. Kapıyı aç.
Oğlum sen buraya nasıl girdin?
Karnım acıktı. Bir yudum böyle bir ekmek falan bir şey varsa versene.
Al. Yavaş yavaş yavaş.
Sarıyor. Sarıyor da. Aşırı derecede güzel. Ben de senden razı olsun. Ben artık kaçayım.
Oğlum sen buraya nasıl girdin?
Karnım acıktı yani. Ne yapacak? Yapacak bir ya söylemeyi versen bir şey olmaz.
Şifre, şifre ne? Nasıl bildin?
Bir şey olmaz. Anka kuşu Ravenclaw panesi.
Doğru bildin.
013.
Doğru bildin.
Doğru. Ben artık kaçayım.
Doğru bildin. Gel. Gel gel.
Tamam.
Sen kimsin?
Tamam. Mahmut.
Mahmut?
Mahmut Zor. Zortopuz.
Sen Muhsin'i tanıyor musun?
Zortopuz Mahmut. Neyi tanıyor mu?
Muhsin Hurmagiç.
Muhsin. Bu ezberçi mi diyen mi?
Silterine, miğfer kafa. Evet evet o.
Kürt değil mi? Kürt.
Evet Kürt Kürt.
Evet, tanıdım. Bir arkadaşım sayılır ya. Bayağıdır tanırım.
Arkadaşın mı sayılır?
Sayılır işte sayılır. Bir çıtır arkadaşım.
Hayırlar.
Çok da şey değil.
Bir çıtır. He iyi iyi. Okulda yeniz. Ben seni yiyorum ya.
Sen iyisin. Keyifler nasıl yerinde?
He iyi ya. Kafam gidik sadece.
Ne kafan gidik ya?
Dalmışım böyle bir garip hissediyorum kendimi.
Öyle bir sikilmiş gibi bir şey mi?
Ne?
Yoksa seks gibi mi?
<laughs> Ne?
Ya sikilmiş gibi mi, seks gibi mi? Ya nasıl bir şey yani?
Böyle kafam hep bir yere vurmuşum gibi zonkluyor böyle kafam.
Ha. <laughs> Ha. <laughs> Evet. Evet. Zordur tabii. Sen de yanında arkadaşına birlikte bir şeyler al o zaman.
He?
Kafana bir buz muz bir şeyler tut, kendine gelirsin yani.
Ya bakarız buz muz büyü müyü revirci bulurum ben ya. Ben zaten can kurtaran da.
Tabii tabii. Tabii tabii haliyle. Haliyle. Haliyle tabii.
Evet, evet, bu halde.
Ne haliyle?
Haliyle.
Draco hocanın ismi
Haliyle.
Hı.
Mahmut'muş. Soy
Hı.
Mahmut.
ismi ne senin?
Nerelisin?
Zortopuz.
<laughs>
Zortopuz. Belçika tarafından geldim.
Belçika.
Belçika.
Belçika he.
Belçika'da Mahmut diye biri yoktur ya.
Ya, baba tarafında bir Türklük var.
Ha baba tarafından da Kürtlük var. O zaman senin Muhsin baban tanıyordur Muhsin'i.
Evet. Ya Muhsin de mesela olmaması gereken bir isim ama onun da ismi oluyor yani ister istemez.
Ya demek ki onun baban da oradan bir yerden tanıyor. Sen de oradan tanımışsın Muhsin'i.
Ya, kafam karıştı. Çok soru sormasana.
Belçika'nın da çikolataları meşhur değil mi ya?
2 artı 2 kaç yapar Mahmut?
4.
Doğru bu da doğru biliyor.
Güzel.
Bunların hepsi doğru biliyor cevapları.
Zeki çocuk.
Sen Draco Malfoy'sun.
Gözükmüyor.
Evet.
Babandan tanıyorum seni. Bayağı mülkiyeti bu adını ne tam hatırlamadım. Bu fazla parası olan prestijli ailesiniz yani.
Lucius.
Lucius ailesi.
Yani Malfoy aileleri.
Evet.
Malfoy ailesi.
Malfoy ailesi, evet. Malfoy ailesi. Tamamdır. E ben kaçayım artık ben o zaman.
He, görüşürüz Mahmut. Kendine iyi bak.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın o zaman.
Görüşürüz. Bu bizim haneye girmiş.
Artistlik yapana şey yapıyorlarmış.
Ne yapıyorlarmış?
Ya ne yapıyorlarmış?
Yakalıyorlarmış. Öyle dediler bana.
He, öyle mi olmuş?
Kim yapıyormuş?
Kim yapmış?
Bilmiyorum artık. Birileri yapıyormuş.
Ee.
Saygısız insanlar olmuşsunuz siz iyice.
Yine gözümüz yükseklerde, hayat gidiyor perde perde. Doydum artık bana.